Farmakom Online programında uzun yıllardır çalışıyorsanız, geçmişten gelen e, verilerinizin yoğunluğu neticesinde bilgileri aramakta zorlanabilir. Bazı bilgilerin görünmesini istemeyebilirsiniz. Ayrıca e, performans düşüşü, veri yoğunluğundan dolayı performans düşüşü hissediyorsanız bilgi arşivleme seçeneği Farmakom'da mevcuttur. Geçmiş yıllardaki ihtiyacınız olmayan, işlevleri biten reçeteler, alışlar, kartlar gibi bilgileri farklı bir veri tabanına taşıyarak programımızın yükünü hafifletebilmektesiniz. Bu işlemi yeni eklenenler menüsündeki Farmakom Bilgi Arşivleme bölümünden yapabilmektesiniz. Bu bölümde belirteceğiniz tarihten önceki bilgiler farklı bir veri tabanına taşınarak ayrıştırılmaktadır. İhtiyacınız olduğunda geçmişe yönelik bilgileri program içerisinde arşive dönüş yaparak görüntüleyebilmektesiniz. Burada belirteceğiniz tarih öncesi verileri arşivleme işlemini başlat butonuna basarak arşivleyebilirsiniz. Bu işlem veri yoğunluğuna göre bir iki saat kadar sürebilmektedir. Bu esnada programınızı asla kapatmayınız. Bilgi arşivleme esnasında size istemediğiniz, kullanmada görmek istemediğiniz kartlar, ürün kartları olabilir, cari kartlar olabilir, doktor kartları gibi bu tür bilgilerin kullanılmayanları varsa onları ekranda seçerek görünmez kılabilir veya silebilirsiniz. Bilgi arşivleme sonrasında programınızı kapatıp açtığınızda herhangi bir gün ihtiyacınız olduğunda giriş esnasında arşiv programını açmak istiyorum diye seçenek göreceksiniz. Bu bölümü işaretleyip programa giriş yaptığınızda arşivleme işlemini yaptığınız bilgilere ulaşabilirsiniz. Ancak bu şekilde giriş yaptığınızda herhangi bir kayıt işlemini programa yapamazsınız. İhtiyacınız olan bilgileri eriştikten sonra tekrar çıkış yapıp programa burayı işaretlemeden girdiğinizde mevcut programımızı kullanabilmektesiniz. Arşivleme işlemi performansa da önemli ölçüde katkıda bulunacaktır.